Herkese merhabalar. Ben Bekir Selçuk Temel, Başakşehir Livinglab'in direktörüyüm. Sizlere yakın zamanda çıkacağımız bir hızlandırma programından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere TÜBİTAK bin beş yüz on iki BİGG kapsamında girişimcilere dört yüz elli bin T L'lik bir yatırım sağlıyor. Biz de bu kapsamda girişimcilerimize hızlandırma programında yardım ediyor olacağız. Eğer güzel bir projeniz var ise bizlerden mentor desteği, eğitim, yatırımcı buluşması, şirket kurma desteği, iş planı hazırlama, atölye desteği gibi birçok desteklerden faydalanıyor olacaksınız. Başvuruya hak kazanan girişimcilerimiz aynı zamanda on dört Haziran'da düzenleyeceğimiz girişimci gününe otomatik olarak katılıyor olacaklar. Girişimci günümüzde dereceye giren girişimcilerimiz birinci olursa eğer otuz bin, ikinciye yirmi beş bin, üçüncüye yirmi bin Başakşehir Belediyesi Jüri Özel Ödülü ve aynı zamanda en önemli olan Finlandiya'da düzenlenen Slush etkinliğine katılma hakkı kazanacak. Hızlandırma programımıza Başakşehir Livinglab'in web sayfasından, aynı zamanda Başakşehirli uygulamasından başvurularınızı yapabilirsiniz. Başvurularınızı hızlı bir şekilde yapın. bin metrekarelik kuluçka merkezimizden faydalanın.